Ah, bunu denemekten hiçbir zaman sıkılmayacağım. Evet, yine babaannemin emekli maaşını çalmaya çalışacağım. Bu sefer başaracağım ve o parayla gidip kadın Twitch yayıncılarına bağışlatacağım. Ve beni kimse durduramaz. Bu sefer çok kararlıyım. Bu dediklerimden yola çıkarak tahmin edeceksindir ki yaşlı bir kadını içeren bir korku oyunu oynuyoruz. Aslında bir değil, iki tane korku oyunu var. İkincisini oynama sebebimi biliyorsunuz. Bana arsızca şeyler söylemeyin diye. İlk oyunumuzun ismi The Broken Vow. Yani kırılmış, çiğnenmiş bir yemin. Ortada edilmiş bir yemin var. Ve o çiğnenmiş, hiçe sayılmış. Ve bunun karşılığı olarak babaannemin emekli maaşı. Yok, bu sefer bu huysuz bunak benden kurtulamayacak. Dedemin ani ölüşünden sonra babaannemin evine bakmaya gittim. O nasıl diye. Babaanne ben geldim. <laughs> Abi oyunun görüntü ayarlarına düşük ve normal. Oyun leş gibi kasıyor. Bunun acısını senden çıkaracağım babaanne. Bu oyunun kasmasının sebebi sensin. Ve bu yüzden emekli maaş... Annem ve amcalarım. Dayılarım. Evet. Evet. Burada taze dövülmüş bir et var. Kırmızı et alındığına göre maaş gününe denk gelmiş olmalı. Neredesin? O? Bir not. Bana yaptığı her şey unutulmayacak. O kurtulduğunu sanabilir ama yanılıyor. Ne kadar zaman geçerse geçsin ona bunu ödeteceğim. Lütfen benden bahsediyor olma ya. Ben buraya sadece... Oh shit. Bu ne babaanne? Sigaralar falan var burada. Aha, bir not daha. Işıklar gittiği zaman şarteldeki şeyi değiştirmem gerekiyor diyor işte. Ne yapacaksın? Çok mu önemli bu şimdi? Allah. Işıklar gittiği zaman o çok agresifleşiyor diyor. Kadın yani. Adam mı yazmış bu notu? Sanki doğru anı bekliyormuş gibi karanlıkta iz dolaşıyor diyor böyle. Babaannem bu mu? Bir dakika, benim dedem Abraham Lincoln mu oğlum, bu ne? Çok mutlu gözüküyorlar. Ciddi misin sen? Gerçekten mutlu gözüktüklerini mi düşünüyorsun şu ikisinin? Bir dakika canım, giyiniyorum dedi babaannem. Tamam bak. Biliyordum gideceğini ama bence çakma aldığında gitmeliydi ya. Babaanne! Ha bir dakika, şarteldeki şeyi değiştirmem gerekiyor şu an. Tamam, sıkıntı yok. Babaanne! Neden bana çay yapmıyorsun? Zaten suyu ısıtıyordum diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de bana çay yaptırıyor. Ha, burada bir not daha var lan. Yaptığım şey doğru değil. Biliyorum, benden şüpheleniyor. Onun sessizliğinde bunu anlayabiliyorum. Ama artık dönüş yok. Ya da var mı? Hayır. Şimdi duramam. Acaba ne yaptı bu dedemiz bizim ya? Bu nasıl çaydanlık lan kocaman? Ha? Bence dokunmayayım ona, çok sıcaktır ama. Evet, ellerini tutmak için fazla sıcak. Nasıl yapacağız? Bana maşa gibi bir şey lazım. Maşa. Aa, maşa. Şurada.
Aldım cebime attım. Hani sıcaktı. Babaanne! Anahtarı buldum. <laughs> Merhaba. Babaanne? Şimdi gizlice emekli Tamam, emekli maaşı nerede olabilir? Ben yaşlı bir babaanne olsam emekli maaşımı nereye koyardım? Bence önce şuradaki notu okumalıyım. Onun bana verdiği bu ilaçlar yavaş yavaş beni yok ediyor. Her dozda kendimi daha da kötü hissediyorum. Bunun devam etmesine izin veremem. Ona kendi zehrini tattıracağım. Yoksa dedemi babaannem mi öldürdü? Ve orada niye açma yazıyor? Beni ilgilendirmiyor abicim. Ben emekli maaşını alırım ve yoluma bakarım. Ne? Tornavida mı lazım? Nereden bulacağım? Dedemin eşyalarının arasında bir levye olacaktı diyor. Lan ne levyesi, açma yazıyor işte. Açma diyorsa açmayacaksın ya, Allah Allah. Ben anlamıyorum abi. Indie korku oyununun karakterleri kafayı sıyır. Oh hell no. Tamam, ben cesur biriyim. Ve görevime odaklanmış şekildeyim. Emekli maaşı burada da olabilir. Oo. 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 Bu ev yıkılıp dökülüyor. Adeta çaresi olmayan bir hastalık gibi. Çok fazla düzeltilecek şey var. Ama eşyalarımı bulamıyorum. Şarteli düzelt, telefonu düzelt, fanı düzelt, tuvaleti düzelt. Ya o kadar da çok yokmuş aslında. 4 tane. Ya, anlamadım. Babaannem artık benden saklanamaz. Çünkü bu evde başka bir oda yok. Huh! Hazırım. Bu müzik ne? Oo. O ışık düğmesi fazla aydınlık duruyor ya. O beni buraya kilitledi. Benim buradan kaçamayacağıma inandı. Ama bilmiyordu ki onun kendi tuzağı kendine dönmek üzereydi. Şimdi anladığım kadarıyla dedemiz babaannemizi buraya kilitlemiş ve ilaçlar vermiş. Sonra da babaannemiz aynısını ona yapmış ama dedemiz ölmüş. Ya bir tane daha mı oda var gerçekten? Burada da büyük ihtimal tornavida bulacağım ve dolabı açacağım. Ve emekli... Ne oluyor? Ay! <laughs> Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Önümde sadece bir tane kapı var. Ve hala... Ya sen kilitledin kapıyı, niye şimdi çalıyorsun? Ne? Ben de açmaya çalışıyorum. Niye açılmıyor? Shift'e basarak koş mu? Hayır. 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 Yapma be babaanne. Zaten bulamadım emekli maaşını. Beni bırak gideyim ya. Teşekkür ederim babaanne. Görüşürüz. Çıktım gittim ben. Ne iş? Bence burada tornavida bulacağım. Aha, tornavida.
Yellow Beats, holla at me.
Oo. Oo. Oo, babaannem twerking. <laughs> Ne yapıyorsun bak? Oo, ya oyun bana. Oo. Oh. Allah kahretsin ya, kadına bak. Babaanne. Allah'ını seversen ya. Oh shit, ben öldüm. Ne yapacağım? Alttan geçebiliyor mu? Geçemiyorum. Babaanne gözünü sev... Ya Allah Allah ya. Allah Allah. Buradan döneceğim. Aç şurayı. Aç. Aç. Niye açmıyorsun ki şu an? Tornavidayı aldım. <gasps> Ya babaanne rahat dur ya. Benden ne istiyor bu karı ya? Tamam özür dilerim ya. Allah kahretsin ya. Almayacağım emekli maaşını ya. Ya şu an yaptığımız şey sence... Kaçamıyorum. Bu kadar kiloyla sen bu kadar hızlı nasıl koşuyorsun ya? Abi ne yapmam gerekiyor ki? Bak. Olmuyor. Yapamıyorum. Olmuyor. Ne istiyor bu oyun benden, geliyor peşim. Şarteli açmam lazımmış. Sakin ol. Sakin ol. Kim arıyor olabilir şu an? Teşekkürler. Bakalım emekli maaşına kavuşacak mıyım sonunda? Hadi. Hadi. Hayır ya, bir de kasa koymuş. Eğer ilaçlar başarısız olursa B planı kitaplarda. Mavi, kırmızı ve yeşil. İşin bu raddeye geldiğini düşünmek çok acı verici. Ama umarım buna ihtiyacım olmaz. Resmin arkasına sakın bakma. Hangi resim? Bana bir şey yapmamamı söylüyorsan ben gider yaparım. Allah Allah. Ya gene geliyor bu ya. Hey yo. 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 Oo. Sen iyice değişikler. Allah'ım sıkıştım. Fuck you. Oyun bok gibi bu arada ya. Tam benim ağız tadıma uygun bir oyun. Tam bana layık yani bu oyun. Bu ne? 13, 4, 2. Eksi meksi var burada. Ne ayak? Yani ne demek oğlum bu şimdi? <laughs> Bu tire mi eksi mi? Bana niye bunu yapmak zorundasın? Tamam. Eksi olduğunu farzayalım. Farzayalım ya oğlum kapat. Tamam. 13 eksi 4 9. Evet. 7. 7 9 ve 3. 7 9 3. Sol sağ sol. 7 9 3. Oğlum sayı yok ki burada. 6 7 5 6 7 8 9 1 2 3. Olmadı tabii ki de. Niye olsun ki? Çünkü hiç sayı gözükmüyor ki. Yok ben bunu çözemeyeceğim ya. Bakayım millet nasıl yapmış. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3. E az önce niye olmadı? Aynı şeyi yaptım. Dedemin silahı.
Bir saniye bile düşünmem. Bir saniye bile... Oo, tamam, o fazlaydı ama. Ateş ettikten sonra o tekrar kayboldu. Ha, kapıdaki kilidi kırmak için iki elde ateş etmem gerekmiş. Arabaya bindim ve en yakın polis istasyonuna gittim. Onlara her şeyi anlattım. Ama polis geldiğinde ne bir kurşun izi ne de babaannem oradaydı. İlaçlar evde bulundu. Onlar potasyum siyanitmiş. Ne demek bilmiyorum. Dedemin ölümüne sebep olan ölümcül bir ilaçmış. Ama bedeni gömüp bunu unutmaya karar verdik. Babaannem bir daha asla görünmedi. Emekli maaşıyla birlikte hiçliğe kayboldu. Allah kahretsin. Bok gibi bir oyundu. Mamma mia. Çok sevdim. İkinci oyunumuz. Semaru. Ben şu an ne görüyorum? Bu gördüğüm şey gerçek mi şu an? Konuşmayacağım. Başlayalım. Gece yarısı. Ya bu şarkı ne ya? <laughs> Allah Allah, giriyor bir de bir daha. Gece yarısı vardiyası. Gece yarısı vardiyasında küçük bir restoranda gece yarısı vardiyasında çalışıyormuşum. Bir kasabanın eteklerindeymiş. İnsanlar işten çıktıktan sonra burada bu müzik, ama bu müzik olmadı ya, gerçekten olmadı. İnsanlar işten çıktıktan sonra bu yere geliyor. Restoranı hazırla ve müşterilerine hizmet et. Bir Japon keşiş gibi. İnşallah oyunun içinde de böyle müzik. Oo, oyunun görüntüsü çok güzel. Tamam, gerçekten de küçük bir restorandayım. Ve aracım bu mu? Hiç şaşırtıcı değil. Her neyse. Japon keşiş müşterilerime hizmet etmem gerekiyor. Bu ne öncelikle? Niye burada böyle bir şey var? Yokai Mask. Alo. Merhaba Minato. Umarım gece vardiyasını tek başına yapabilirsin. Bugün Yokai Festivali ve önemli bir gün diyor. Merhaba patron. Festivalin farkındayım. Endişelenme. Siparişleri şey yapmam diyor. Sıkıntı. Uf, çok hızlı. Güzel. Geçen hafta bir araba kazası geçirdiğini duydum. Umarım iyileşmişsindir. Okuyamadım bile. Evet, daha iyi hissediyorum. Yakında görüşürüz. Tamam. Araba kazası geçirmişim. Şu an Yokai Festivali, o yüzden bu maske buradaymış. Yeni görev çöpteki çöpleri at. Okey. Tamam. Bunu içeri mi atacağım, dışarı mı atacağım? Sinekler uçuşuyordu bunun üstünde. Mutfakta olması doğru değil. Umurumda değil. Ortamı hazırla. Yani televizyonu aç diyor. Ya gene mi bu video? Ya müziği de çalıyor. Allah kahretsin ya. Ne yapacağım şimdi? Ne? Ne ara geldi lan bu? Merhaba, açık mısınız? Açlıktan öleceğim. Bir sipariş verebilir miyim? Tabii ki verebilirsiniz efendim ya. Tabii. Merhaba ve hoş geldin. Tabii, ne istersiniz? 6 tane makirol istiyormuş. Makirol ne? Ben bilmiyorum onu. Problem değil. Hemen geliyor. Teşekkürler. Nasıl yapacağız makirolu? İnşallah kendi kendine yapıyorsundur. Bana yaptırma lütfen. Tamam, kendi kendine yapıyor.
Siparişiniz hazır efendim. Ya gene niye telefon çalıyor? Daha bir tane müşteri geldi alt tarafı. Kesin cinli biri arıyor şu an ya. Merhaba, Semuru Restorant'ı aradınız. Size nasıl yardımcı olabilirim? <laughs> Tabii ki de telefona üflüyor. Bıkmadım ama bu numara artık sıktı. Bu numaradan bıktım artık ben. Kapat şu telefonu. Geri zekalı herif ya. Merhaba, sizi duyamıyorum. Üzgünüm. Müşterilerim var. Kapatmam gerekiyor. Sonra aramayı dene. Hala üflüyor abi telefonu. Geri zekalı herif ya. Ben artık bıktım şu numaradan. Konnichiwa. Bir tane salmon nigiri istiyorum. Yani şeyli bir şey bu. Somonlu bir şey galiba. Somonlu geliyor, bir dakika geliyor. Müzik de geliyor, bir dakika. Sushi. Somonlu sushi. Siparişiniz hazır efendim. Nasıl bir aşağıdan tıklamam gerekiyor? Yo, ne yapacağım oğlum, kaldı elimde. Ha, bu vermiş siparişi. Lan ben bununla konuşuyorum ya. Tuvaletten gelen sesi dinle. Tuvaletten ses gelmiyor. Tabii. Spoiler için teşekkürler oyun. Tuvalet nerede ki ben bilmiyorum. Burası mı tuvalet? Evet. Senin yakınındayım. Burada neler oluyor? Takip mi ediliyorum? Ya bir de o yazıyı silmekle mi uğraşacağım ya? Bir sünger al ve duvardaki yazıyı sil. Onu duvara kim yazdı? Bu kan mı? Bizim karakter hala duvarla ilgili konuşuyor ya. Ya gene telefon çalıyor. Gene biri üflemeyecek değil mi telefona? Vallahi sıkıldım ben artık bu durumdan ya. Alo. Daha kötüsü. Daha kötü. Daha kötüsü. Ne bu, yeni beatbox gösterimi ne? Polisi arama. Lan müşteriler nereye gitti? Ya of. Tek kal. Merhaba, 110 aradınız. Acil durumunuz nedir? Merhaba, lütfen Uzakaya Street 95'teki restoranta gelin. Birisi beni takip ediyor. Bölgenizde bir tane polis memurumuz var. Yakında orada olur. Teşekkürler. Görüşürüz. Lan ne ara geldi? <laughs> Bir de sigara içiyor ya. Merhaba efendim. Restoranı inceledim. Her şey yolunda. Nasıl inceledin? Ne? Lütfen zamanımızı boşa harcamayın. Eğer ciddi bir şey olursa bizi tekrar arayabilirsiniz. Bilmiyorum. Belki de birisi beni şakalıyordur. Ya gene telefon çalıyor ya. Allah Allah. Ne var birader, ne? Ne? Bu sefer ne yapacaksın? Suratıma kapattı galiba bu sefer de. Mal herif ya. Bu kim lan? Polis nereye? Oğlum ben niye arkamda döndüğümde bir şeyler değişiyor? Ya bir tane bira alabilir miyim ya? Uzun bir gece oldu. Sen hiç Japon'a benzemiyorsun sen. Ne ayaksın? Al. Gene telefon çalıyor. Ne var? Ne var? Gene gülüyor. Bu kadar mıydı? Başka diyeceği bir şey var mı? Gerizekalı.
Kapalıyız. Buyurun efendim, buyurun. Ne istiyorsunuz? Lan içeride bir daha var. O kim? Ne var lan? Hayırdır? Şu kim ya? Sen kimsin oğlum? Bir yokayı görmüş gibi gözüküyorsun. <laughs> Bir tane oolong çayı alabilir miyim? Yokayı gördüm zaten şurada. Duruyor. Cup of oolong tea. Efendim çay... Vururum şimdi burnuna bir tane senin ha. Efendim çayınız geldi. Gene telefon çalıyor. Acaba bu sefer ne olacak? Ne var? Seçimlerin kaderini belirleyecek. Ya üst kata bakarsın ya da skuterını alıp kaçarsın. Ya üst kata bakarsın ya da kaçarsın. Ya üst kata bakarsın ya... He olur. Bu kadar yani. Restorantan çıktıktan sonra skuterını alıp otel odana gittin. Artık paranoyak oldun. Yanından geçen her araba seni takip ediyormuş gibi hissediyorsun. Ev çevrendeki herkes seni takip ediyor sanıyorsun. Ama en azından oteline gidip iyi bir gece uykusu çektin. Biliyordum bunun doğru seçim olduğunu. Her zaman kaçmayı seçerim. Gecenin ilerleyen saatinde otel odanda mı? Oyunu bitti sanmıştım ya. Oğlum benim otel odam niye cehennem gibi? Ne biçim ortam burası? Ne var? Yine ne var? Senin gitmene izin vereceğim mi sandın? Bana yaptıklarından sonra. Sana yaptıklarım derken? Gene gülüyor herif ya. Arkana bak, ben zaten buradayım. Hangi arkama? Allah Allah. Ne oluyor lan? Oğlum. <laughs> Bir de müzik girdi. Otel odana geldikten sonra birkaç saat uyudun. Telefon sesine uyandın. Telefon çağrısını yanıtladığında birisi aniden camdan içeri daldı. Birkaç hafta öncesinden bu eve dalan kişinin yüzünü hatırlıyorsun. Ama olay yerinden panik içinde kaçtığın için onu hatırlamak istemedin. Ne oluyor? Bu oyun da bok gibiydi. <laughs> Harika bir gün. Tamam, şimdi üst kata gideceğim telefonu açtıktan sonra. Bu oyun gerçek bir bok yığını ya. Bakalım üst katta beni ne bekliyor? Aa! Tamam tamam. Bundan korktuğum için kendimden utanıyorum şu an ya. Restorantın üst katını incelerken cani bir şekilde bıçaklandın ve öldürüldün. Geçen hafta arabamla bu adama vurup kaçmışım panik içinde. Ondan sonra polis gelip adamı tutukladı. O adam üst kattaki apartmana girmişti. Oh my god.